Arkadaşlar selamlar, merhabalar. Sayısalcının Dramı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlarım ben Ahmet Serhat. Bugün sizlere Tanım Yayınları'nın TYT Problemler Soru Bankası incelemesini yapmak istiyorum. ÖSYM tarzında hazırlanmış tamamen video çözümlü bir kitap ve matematiği problem olmaktan çıkaracak bir kitapmış arkadaşlarım. Kapağında öyle yazıyor. Sizlerle birlikte arkadaşlarım içerisini inceleyelim. Öncelikle arkadaşlarım kitabın kapağını baktığımız zaman arka ve ön kapağına güzel bir kapağı var arkadaşlarım. Görünümü de hoş. Ve arkadaşlarım baktığımız kadarıyla fiyatı 45 TL. Yine arkadaşlarım üçlü TYT denemesi, onlu matematik denemesi, onlu Türkçe denemesi ve paragraf soru bankası arkadaşlarım yakın zamanda çıkacağını biliyoruz. Sayfa sayısını söylemek gerekirse arkadaşlarım içerisinde toplamda 239 adet sayfa var. Ve arkadaşlarım 624 adette sınav ayarı soru bulunuyor arkadaşlarım içerisinde. Arkadaşlarım içindekiler kısmına baktığımız zaman birinci ünitenin arkadaşlar oran orantı problemleri, ikinci ünitenin sayı problemleri, üçüncü ünitenin yaş problemleri, dördüncü ünitenin yüzde problemleri, beşinci ünite kar zarar problemleri, altıncı ünite karışım problemleri, yedinci ünite emek problemleri, sekizinci ünite hareket problemleri, dokuzuncu ünite grafik problemleri ve 10. ünite rutin olmayan problemlerden oluşuyor arkadaşlarım. 10 adet üniteden ve 10 konudan oluşuyor. Sayı problemlerini 13 test olarak bizlere hazırlamışlar arkadaşlarım. Sayı kesitlerin önemini zaten buradan da anlayabilirsiniz. Oran orantı problemleriyle başlayalım arkadaşlarım isterseniz. Arkadaşlar dikkat, ÖSYM sordu şeklindeki giriş sayfasında 2019 ve 2020'de gelen soruları bizlere koymuşlar. Burada arkadaşlarım bizlere temel kazanım odaklı soru, yeni nesil tarzında sınav ayarında sorular var arkadaşlarım. Soru tiplerini zaten görüyorsanız matematikte arkadaşlarım problemler ne kadar önemli olduğunu zaten biliyorsunuz sizler de. 12-13 adet soru geliyor. Oran orantıdan arkadaşlarım 1 veya 2 adet soru geliyor arkadaşlarım yani sınavda. Cevap anahtarları alt kısımda bulunuyor. Her testte 12 adet soru bulunuyor. Soruları zaten arkadaşlarım sizler de görüyorsunuz. İkinci ünite sayı problemleri. ÖSYM sordu. 2019 TY ve 2020 MSÜ sorularını koymuşlar bizlere. Sayı kesiminden arkadaşlarım her sene soru geliyor. Farklı soru tipleri görmemizde faydalar var. Kitabı incelerseniz arkadaşlarım eğer. Arkadaşlarım soruyu çözerken yani rahat bir boşluklar verilmiş. Soru çözmemizde yani bizlere imkanlar sağlanmış diyebiliriz. Sıkışıklık yok arkadaşlarım. Sayfa dizgileri güzel olmuş. Öğrenci düşünülmüş. Demek ki sorular arkadaşlarım biraz uzun ve uğraştırıcı olacak çözümleri. Bunları da anlayabiliriz. Mesela Zonguldaklı güzel bir soru var arkadaşlar burada. Sayı problemleri 12 test, 13 test. 13 testte bitirdik. Yaş problemleri arkadaşlar. Yine yaş problemlerinden ÖSYM sordu. 2021 ve 2020 TYT sorularını koymuşlar bu şekilde. Burada da Soru tiplerine baktığımız zaman arkadaşlarım güzel bir kitap olduğunu söyleyebilirim sizlere. Klasik sorular ve yeni nesil sorular içerisinde bulunuyor. Sınav ayarında bir kitap. Matematiği problem olmaktan çıkaracak bir kitap diyebilirim açıkçası. Kapakta yazdığı gibi sizlere. 624 adet sorunun olduğunu söylemiştim sizlere. Ve son ünitemiz arkadaşlar rutin olmayan problemler. ÖSYM 2018-2019'da sormuş. Zaten arkadaşlar burada da çok yeni nesil tarzı sorular var arkadaşlarım. Şeküllü şükürlü güncel yeni nesil sorular, gün hayattan alınmış sorular bulunuyor. Kitabımız bu şekilde arkadaşlarım. Her testte 12 test 12 sorunun bulunduğunu size söyledik. Ve kitabın en sonunda notların bölümü var. Burada da notlarınızı alabilirsiniz. Yapamadığınız soruları oraya yazabilirsiniz yine. Kitabın fiyatının 45 lira olduğunu söyledik. İçerisinde 624 adet soru olduğunu söyledik. Video çözümlü olduğunu söyledik ve ÖSYM tarzında hazırlandığını söyledik arkadaşlarım. Güzel bir kitap. Matematiği problem olmaktan çıkaran bir kitap şeklinde kapakta da yazıyor. Güzel bir TYT problemler soru bankası olmuş. Sizler için incelemesini yaptık. Umarım beğenirsiniz. Benim hoşuma giden bir kitap oldu. Orta seviye bir kitap arkadaşlarım. Öncelikle bunu da söyleyebilirim sizlere. Videoyu eğer yararlı bulduysanız arkadaşlarım like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Herkese iyi günler, iyi seyirler diliyorum arkadaşlarım.